Merhabalar, bugün ben SEYMA UZUN. Bu da İrem Buluç. Bugün size
Kardeşim, bu benim ablam yanındaki.
e, size e, şu an bir müzik çalacağız. Parçamızın adı Hatırla Sevgilim. İrem kaşık çalacak, ben de flüt. İyi dinleyişler. Bu da Esma. Esma, sen kamerayı tutar mısın böyle?
Tamam.
Düzgün tut. Elini kımıldatma. Hadi başlıyoruz.
Esma kendini gösteriyorsun.
Gösterelim. Sen de gel benim yanıma.
Git biraz, git biraz.
Sen de düzgün. Heh.
Dur.
Esma çek elini. Hadi bir, iki, üç.
Ya ben de bir, iki, üç.
Evet. Hatırla Sevgilim şu an ee, çaldık.
Şimdi benim flütüm, e, flütle çalacağım benim bir şarkım. Şeyma ablam da e, başka bir tür e, bununla yapacak o aleti.
Hayır. Ee, şimdi ise solo solo. Flütten solo bir şarkı çalacağız. İrem bildiği bir şey çalacak. Ben de bildiğim şey. Benimkinin adı Sanki Her Tarafta Var Bir Düğün. Sen neyi çalacaksın? Parçanın adı?
Ben de e, her e, Küçük Fidan şarkısına Fidan notaları.
Küçük. Tamam. Çal. Bir, iki, üç.
Dur.
Dur.
Bir, iki, üç.
Sen.
Evet, şarkıları.
Evet. İrem'i tebrik ediyorum. Ee, şimdi ben Sanki Her Tarafta Var Bir Düğünü çalacağım.
Uzun olmasın. Uzun olmasın.
Ama uzun benim bildiğim parça.
Yapma!
Da da.
Başladım.
Sus. Ya ne yapıyorsun sen ya? Salak mısın?
Evet. Başka şimdi ise e, şarkı söyleyeceğiz.
Yine ben çalıyorum.
Şarkı söyleyelim.
Sana da.
Benim bir tane var. Son, son şeyi.
Tamam, bir tane daha İrem çalacak. Son şarkımız. Parçanın adı nedir?
Sana da.
Parçanın adı?
Parçanın adı Son Veriş.
Sana da.
Son bir.
Sana da.
Ay pardon pardon.
Bir kapat dedik. Evet, sen ayarla.
Moral aldım ama. Bir ayarlama yapayım. Tamam, çok iyi. Son, iki, üç.
Son, iki, üç, dört. Hadi başlayalım. Vakit nakittir. Hadi.
Ya pardon. Ya, şimdi biliyorum ama.
Tamam neyse ya, çalmayalım fazla şeylerini.
Hı.
Esma.
Çok kötü.
Merhaba, bu da Esma. Esma kameraya bak.
Bakıyorum.
Ya var ya.
Bu Esma üç yaşında. Bizim kardeşimiz. Değil mi?
Üç.
üç. Kaç yaşındasın göster.
Üç.
Göster elini bakayım. Gö- görünmüyor kamerada ya. Kameraya çek. üç. üç yaşında.
Evet.
Evet ben yapıyorum şimdi.
Hadi yap.
Sana da sıra geldi. La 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 la.
Evet, ben Açalım o zaman eşitlensin. Tamam. Evet, benim parçamın adı Neşeli Orka Genç Kasım. Bir dakika. Ben bir hatırlayayım.
Ya Esma da
Tamam.
ya yeter artık.
Esma verir misin onları bir dakika? Bir şey
Kaldır onları.
Tamam tamam.
çalacağız, bir şey çalacağız.
Kaldır onları.
Seçim. Ya çok güzel.
Dur, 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 dur.
Ya ben de tutacağım.
Esma!
Tutamadık mı? Ay, kafası çarptı.
Ben seni tutmanı istemiyorum. Ee, üzgünüz.
Kafası.
Esma'nın kafası vurdu.
Aa.
Bak bak bak, burada kim varmış bak. <laughs> Kimmiş bu ya? Al bak al. Bici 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 bici.
Kafa mı çarptı ablacığım? Tamam git sen orada, ben şarkı söyleyeceğim. Hadi Şeyma abla istiyor ki şarkı çal.
Bu kadar.
Evet, ben de bir tane son e, yani sona ersin.
Hayır bitsin bitsin.
Sona eren şarkı çalayım.
Ya hayır, eşitlenmiyor sonra sen çalınca. İkimiz çaldık, sen ben çaldım, sen çaldın. Eşitlenmiyor bak. İkimiz çaldık, sen çaldın, ben çaldım. Ondan sonra sen çaldın, ben çaldım. Yine sen çalarsan sen fazla çalmış oluyorsun. Bitti, artık şarkı söyleyelim.
Ya ama
Şimdi şarkı söyleme kısmına geçeceğiz.
İngilizce kendimiz izleyeceğiz.
Hayır. Hayır.
Evet, bana ne? Benim orada şarkı yok.
Tamam sen söyle o zaman. Öyle sen rezil olursun. Ben ne yapayım? Bakın Esma. Esma Pepe'yi söylesene.
Gerek yok.
Söylesene Pepe'nin şarkısını. İstediğin bir şarkı.
La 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 la.
İstediğin bir şarkı söyle. Pepe Pepe çok ağlıyor. Onu söyle.
Onu söylemeyeceğim.
İki ekmek aldığımı söyle.
Ona değil.
Neyi söyleyeceğim?
Söyleyelim.
Büyük küçüğü söyle. Neyi söyleyeceğim? Söyle istediğini hadi.
Gidiyorum ben.
Hadi söyle o zaman.
Ama dur. Allah.
Bu kadar uzun şey kim yapar?
Hadi söyle.
Tamam.
Söyle.
Şeyma abla ya.
Tamam tamam. La. La.
Pepe.
Ta ta.
Hadi söyle. Pepe Pepe yarın ağlıyor.
Ta ta ta. Ta. Oy.
Pep pep pep. Hadi söyle.
P çok ağlıyor.
Çünkü düşünce.
Ben buraya
Hadi söyle Esma.
Tamam dur.
Hadi.
P P P P. Sen de söylesene.
Pepe Pepe çok ağlıyor.
P P P çok ağlıyor.
Pepe Pepe çok ağlıyor.
P P P çok ağlıyor.
Çünkü düşünce dizi acıdı.
Düşünce da düşünce acı da düşmeden yavaş da
Çünkü düşünce kolu acıdı. Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
Şeyma abla ben gideceğim ama.
Keşke düşmeden yavaşlasaydı.
da da.
Şeyma abla ben gideceğim ama.
Aferin. Alkış Esma'ya. Görüşürüz.
Şeyma abla ben gideceğim ama.
Görüşürüz ya.